Çocukta dil ve konuşma bozukluğu olduğundan eminse aile, bunun farkındaysa mutlaka bir dil ve konuşma terapistinden destek almalı. Eğer ek bir problemi varsa çocuğun, dil ve konuşma terapisti gerekli yönlendirmeleri yaparak aileye yardımcı olur zaten. Dediğim gibi mutlaka bir dil ve konuşma terapistinden destek alınmalı önce. Evde desteklenecekse yine terapist aileye öneriler sunarak, aileye danışmanlık vererek neler yapacağını aileye anlatabilir. Çocuğun eksiklerine ve ihtiyaçlarına göre. E, farklı bir yönlendirme yapılması gerekiyorsa da yönlendirilen kişiyle, uzmanla ortak çalışma içerisinde çocuğun dil ve konuşma becerilerini desteklerler. Özel eğitimden destek almak için mutlaka rapor çıkarılması gerekmektedir. Rapor süreci de kabaca şöyle işler. Aile bir çocuk psikiyatristinden öncelikle randevu almalı. Devlet hastanelerinin ya da üniversite hastanelerinin çocuk psikiyatrisi bölümünden randevu alarak çocuğunun dil ve konuşma gelişiminde problem olduğunu ya da nasıl bir konuşma bozukluğu varsa çocuğun bunu ifade ederek rapor çıkarmak istediklerini belirtebilir. E, psikiyatrist bu anlamda bir değerlendirme yapar. E, hastane içerisinde aileye gerekli birimlere yönlendirerek rapor çıkarma sürecine başlarlar. E, rapor çıktıktan sonra rehberlik araştırma merkezleri hastaneden çıkan sağlık raporunu eğitim raporuna e, dönüştürerek e, aileye verir ve aile bu eğitim raporuyla e, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinden destek alabilir. Ancak eğer çocukta dil ve konuşmaya yönelik bir raporlandırma e, olmuşsa, dil ve konuşma güçlüğü destek eğitim raporu almışsa çocuk, mutlaka ailenin özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde çalışan bireyin gerçekten dil ve konuşma terapisti olduğunu bilmek hakkıdır. Bunu sorgulamalı ve gerçekten bir dil ve konuşma terapistinin çalıştığı kurumlardan destek almalı Ee, ki çocuğu sağlıklı bir, bir ilerleme kaydedebilsin. Peki rapor çocuğun karşısına çıkar mı? Bu anlamda henüz bir netlik maalesef yok. Bazı ailelerin e, okul sürecinde, okul öncesi dönemde aldıkları raporun çocuğun eğitimi tamamlansa bile, dil ve konuşmaya yönelik e, problemi tamamlansa bile okul sürecinde karşısına çıktığını e, söylediğini biliyoruz. Yani henüz dil ve konuşma terapisi alanı ülkemizde e, çok yaygınlaşmadığı için, eski bir e, geçmişe sahip olmadığı için ileriye yönelik henüz bir verimiz yok maalesef. Bu raporlandırmayı yaşamış e, ve bir olumsuzlukla karşılaşmış, meslek hayatında bir olumsuzlukla karşılaşmış bir örnek henüz e, daha yaşanmadı. E, ama bazı ailelerin dediğim gibi okul sürecinde e, bunun olumsuzluklarını yaşadıklarını aktardılar. Bunu biliyoruz. Muhtemelen kaynaştırma öğrencisi olarak kabul edilmiştir bu öğrenciler. E, böyle bir olumsuzluktan bahsediyorlardır diye düşünüyorum. Hastanede çalışan dil ve konuşma terapisti arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiye göre de eğer çocuğun dil ve konuşma güçlüğü tamamlanmışsa tekrar bir e, rapor sürecine e, girilerek, tekrar bir e, sağlık raporu sürecine girilerek çocuğun herhangi bir problemi kalmadığı e, ve artık bu problemin tamamlandığı, dil ve konuşma güçlüğünün tamamlandığına ilişkin yeni bir rapor çıkarılması gerektiğini e, biliyoruz.
E, burada kararı ailelere bırakıyoruz. Eğer destek almak ihtiyacı hissediyorlarsa, e, ve maddi olanakları da belki, e, yeterli değilse bu desteği almak için, e, rapor çıkarmayı, e, düşünebilirler. Ama, e, ben bunun ileride çocuğumun karşısına çıkıp çıkmayacağından emin değilim, o yüzden bu rapor sürecine girmek istemiyorum diyorlarsa yine bu ailenin kararıdır. Maalesef henüz ülkemizde buna ilişkin bir netlik yok.